Ağalığı artmasın, seneye birisi çıksın diye arttırmıyoruz. Yoksa Edirne Kırkpınar ağalığının bedeli benim gözümde 22 milyondur.
14 kez Kırkpınar Ağası olarak Kırkpınar'ın efsanelerinden olan Seyfettin Selim, 662. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri öncesi basın mensuplarıyla bir araya geldi. Bu yıl yeniden ağalık ihalesine gireceğini belirten Selim, geçen seneki 4 milyon liralık miktarı ikiye katlayacağını ifade etti. Yeni ağalar çıkması için ağalık bedelini çok yüksek tutmadığını da vurgulayan Selim, "Yoksa benim gözümde Kırkpınar'ın değeri 22 milyon liradır" şeklinde konuştu.
2023 yılının ağalığını aldık. Bu sene devam etmek zorundayız. Tabii ki bu sene karşımıza kim çıkar bilmiyoruz ama bir amaç var, benim kendi amacım. Kırkpınar'da ağalık yapmak isteyen birisine ağalığı vermek isterim. Niye? Ağalık benim tekelimde gibi görünmesin. Çünkü kim istiyorsa gelsin burada ihaleye girsin. Ben de ihaleye girdi diye ihaleyi artırmam. Yani yeter ki Kırkpınar'da ağalık yapabilecek bir kardeşimiz olsun diyorum. Bak bunu ben her sene söylüyorum. Ama millet ya diyorsun ama çekilmiyorsun, ama şu ana kadar da karşıma öyle bir aday çıkmadı. Siz de biliyorsunuz yani 14 seneden beri çıkanlar hep böyle, kimisi reklam için çıktı, kimisi aldı ihaleyi bıraktı, kimisi ben bu sene bu kadar veririm dedi geçti. Artık Kırkpınar'ın da değeri arttı yani. Şimdi yöre ağalıkları bile çok değiştiği için Kırkpınar artık bundan sonra benim kendi kişisel görüşüm her sene ikiye katlaması lazım en az fiyatı. Ekonomide de bayağı değişiklikler oldu. Belediyenin de masrafları arttı. Yani bu sene 4 ise 8 olması lazım, 12 olması lazım, seneye 22 olması lazım. Yani böyle değişmesi lazım ama burada da şunu gene söylüyorum. Bu sene 15. senemiz olacak kısmetse. Bir sene ara vermiştik. Değil, Kırkpınar'a ağalık yapacak bir kardeşimizin gelmesini istiyorum. Bu para ağalık yapacak birisi için çok büyük paralar değil. Yani ben de artırmam. Yani ağalığı bende kalsın diye çok fazla şey etmem. Bak buradan daha ağalığa 2-3 gün var. Pazar günü ağalık. Biliyorsunuz bugün Perşembe. Yani bugün bile birisi gelip bana dese ki ya ben bu sene alacağım, hedefim bu, şu kadar şeyim var. Ben yardımcı olurum. Yeter ki bu camiadan, bizim camiadan birisi olsun. Yani Edirne Kırkpınar Ağalığı, Türkiye'deki bütün güreşlerin ağalığı bir yana, Edirne Kırkpınar Ağalığı bir yana. Ben ağalık yapan kardeşlerime buradan sesleniyorum. Gelsinler. Antalya'da bu paraları veriyorlar. Gelsin burada versin. Çünkü Antalyalılar bu işi seviyorlar. Onlardan bir kardeşim çıksa ve seve seve veririm ağalığı. Çünkü güreşi bilen insanlar, güreş seven insanlar güreş atıyorlar, güreşe kalkıyorlar. Yani buradaki şeyi anlatmak istedim herhalde. Yani ben amacım Kırkpınar'da 3 sene ağalık yapmak. Önce bir seneydi, sonra 3 seneye çıktı. Ondan sonraki senelerde Kırkpınar o kadar güzel bir yer ki yani atasporu, güreş o kadar güzel bir duygu ki benim için. Ben hep söylüyorum, iyi ki Türkiye'de doğmuşum, iyi ki Türk'üm. Hani benim bir meşhur sözüm var, ne mutlu Türk'üm diyene diyorum ya. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu atasporu, güreşe destek verene diyorum. Ben güreşe vermiş olduğum bütün maddi ve manevi zaman helal hoş olsun. Kendimi çok şanslı buluyorum ki atasporu, güreşe bu kadar hizmet etti. Çok şanslı buluyorum kendimi. Bundan sonra da diyeceğim bak burada şunu da kimse anlamasın ya, çekilecek falan filan, öyle bir dünya yok. Adam dediğim gibi birisi isterse, yaparsa, yapacak bir şey görürsem Ha, gördüm bu sene aldı yapamadı. Seneye gene karşısına çıkarız. Dediğimiz rakamları katlarız bu sefer. Gene alırız ağalığı inşallah. Ama inşallah iyi birisi olursa bir arkadaşımız bir sene yapsın. Yani bizim o görüntüde dışarıdan göründüğü gibi değil bu işler. Biz Edirne Kırkpınar Ağalığı'nı sadece Edirne'de yapmış olduğumuz okullarla, yapmış olduğumuz testlerle, hastanelerle, sağlık ocaklarıyla, Edirne'de yaptığımız kreşle, anlıyor musun? Bu tip şeyler devam ediyor. Bak bu sene biz mesela bu pandemiden sonra 2 tane sağlık ocağı tam teşekküllü yaptık, teslim ettik. Bir tane spor tesisi teslim ettik. Bir tane Edirne'ye geçen sene kreş teslim ettik. Yani ama bunların içinde genel söyleyeyim, en çok hoşuma giden Edirne'ye yakın. Çünkü Edirne'de çok zaman geçiriyorum. Edirne'yi de çok seviyorum. Onun için biz yaşadığımız müddetçe Kırkpınar'a elimizden geleni yapacağız. Ya bir kere ikiye katlayacağım Kırkpınar'a. Ondan çok artırmıyorum. Sebebini de söylüyorum. Bak benim mesela normal bir rakip çıksa bu seneki benim şeyim 22. Diyeceğim çekileceğim, anlıyor musun? Ama ilk tek seferde diyeceğim çekileceğim ama öyle onu da yaptığım zaman seneye diyorum bak bir adam bulamayız. Recep Başkan çok güzel diyor. Diyor ki bize diyor işte paradan ziyade ağa lazım. Gerçekten de böyle. Yani bu rakamı 22 dersin. Seneye adam gelen adam 22'den başlayacak. Bu sefer gelmez ağalığa. Yani rakamlar belki bizim için çok şey değil mi? Çok insan bu rakamlarda düşünüyor. Yani adam bu sene alıyor ağalığı, seneye yapmıyor. Yani çok gördük bunu tabii, bu yüksek rakam verenlerin birçoğu mesela bu sene alıyor, seneye biz istiyoruz ki Edirne istikrarlı bir şekilde. Daha önce aynı şeyleri ben de yaptım. 400'e aldım, sonra 200'e düşürdüm. Bunlar Edirne için güzel şeyler değil. Ben de bundan sonra her sene bunu ikiye katlamak lazım. En az enflasyona göre, duruma göre ikiye katlamak lazım ki Edirne'nin bir sana şeref var yani. Edirne Kırkpınar, Edirne Türkiye'nin gururu yani. Güreş olarak Türkiye'nin gururu yani. Son noktası. Yani bunun şerefini, onurunu korumak lazım. Bu sene, geçen sene 4 milyon, bu sene 3 milyon olmaz. Bu sene en az 8 milyon olması lazım. Ağalığı artmasın, seneye birisi çıksın diye arttırmıyoruz. Yoksa Edirne Kırkpınar ağalığının bedeli benim gözümde 22 milyondur. Yani seneye de bunun üstüne devam etmek lazımdır. Ama biz bunu sırf değerde piyasa yükselip de Edirne'ye ağa adayı çıkmasın diye bu rakamları konuşmuyoruz. Yoksa Edirne'nin değeri budur.